Şimdi okuyacağım hadis-i şerif, yani ilk okuduğumuz zaman da zaten insan büyük bir heyecan yaşıyor. Yani bir Müslümanın böyle bir Müslümanı heyecanlandıran hadislerden birisi. Ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? KUR'AN'I okuyup onun ilmine sahip olan ve gereğiyle amel eden kimse. Yani KUR'AN-I Kerim okuyor, onun bilgisine sahip oluyor, ayetleri, sureleri okuyor ve onunla amel etmeye çalışıyor. Yani KUR'AN'I hayatına tatbik etmeye çalışıyor. İşte bu kimse var ya, yakınları arasında adeta nübüvvet, yani peygamberlik derecesine ulaşır. Şu kadar var ki ona vahiy gelmemektedir. Şimdi peygamberlere vahiy geliyor ya, KUR'AN ayetleri. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem KUR'AN'I bilen, onu öğrenen ve onun manasıyla amel etmeye çalışan kimsenin yakınları arasında adeta peygamberlik derecesine çıktığını beyan ediyor. Ancak ne bir fark var peygamberle onun arasında? Peygambere Allah'ın vahyi geliyor dedi. Ancak o kula Allah'ın vahyi gelmiyor. Yani bu derece bir fark var. Bu derece Allah'ın yüce bir makama koyuyor. Elhamdülillah. Demek ki KUR'AN ne büyük bir kitapmış. KUR'AN ne yüce bir kitapmış. Onu okuyana sevaplar var. O, onunla amel edene sevaplar var. O, onu okuyan kimse adeta peygamberlik derecesine çıkıyor ki bu da kişiye verilebilecek en büyük müjdedir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi KUR'AN'I okuyan, manasını tefekkür eden ve onunla birlikte amel etmeye çalışan, gayret eden kullarından eylesin. KUR'AN yüce bir kitap. Okuyacağız ve amel edeceğiz. Çünkü KUR'AN-I Kerim amel etmek için gönderildi. Mesela KUR'AN-I Kerim diyor ki yalan söyleme. Ayet-i kerimelerde. Yalan söylemeyeceğiz. İftira atma, atmayacağız. Anne babana öf bile deme, demeyeceğiz. Helal kazan, helal harca. Helal kazanıp helal harcayacağız. Haramlara tevessül etme. Zinadan uzak dur, ona yaklaşma. Kumar gibi, içki gibi bu tür şeylerden uzak dur. Uzak duracağız. Rabbimiz Celle Celaluhu akrabalarınla iyi ilişkiler içerisinde, komşularınla iyi ilişkiler içerisinde bulun. Zekat ver, infak et, sadaka ver. Bütün bu hayırlı işleri yapacağız. Çünkü KUR'AN-I Kerim bir hayatın kitabıdır. Bir insan nasıl mutlu olmak istiyorsa KUR'AN'da o var. Ailesiyle, evlenmesiyle, çocuklarıyla, arkadaşlarıyla, eğlenmesiyle, gezmesiyle, tozmasıyla, yani seyahat etmesiyle, bütün bunlara varıncaya kadar nasıl hareket etmesi gerektiğinin ilkeleri KUR'AN-I Kerim'de var. Mutlu olmak istiyorsa insan KUR'AN'a baksın. Huzurlu olmak istiyorsa insan KUR'AN'a baksın. Dünya ve ahiretin en zengini, kalıcı bir zenginlik, ebedi bir cenneti kazanmak istiyorsa insan KUR'AN'a baksın.
Çünkü KUR'AN bunun örneklerini veriyor. Kaybedenlerin, helak edilen ümmetlerin örneklerini veriyor. Bak bunlar bundan dolayı kaybetti. Allah bundan dolayı onları helak etti. Bundan dolayı onlar ebedi cenneti kaybettiler. Peygamberlerine karşı geldiklerinden, kitaplarına karşı geldiklerinden, Allah'ın emirlerine karşı geldiklerinden dolayı bu insanlar hüsrana uğradı diye Allahu Teala ibretlik örnekleri sunuyor. Ama öbür taraftan cennetlik olanları, iman eden, salih amel işleyen, cennette dereceleri yüksek olanlar, cennette elhamdülillah iyi ki buraya gelmişiz. Çünkü biz biliyor idik ki dünyada Allah'ın dinini yaşayanlar buraya gelecek. Allah'ın vaadi var. Allah vaadinden de dönmez. Elhamdülillah çok şükür biz ailece dini yaşıyorduk ve ailece buradayız diye böyle güzel örnekler var. Dolayısıyla KUR'AN bunları bize örnek veriyor. KUR'AN okuyacağız, manasını tefekkür edeceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi KUR'AN'ı öğrenen ve onun manasını da hayatımıza tatbik etmeye çalışan kullarından eylesin. Şimdi bu işin yaşı yok. Şimdi bazen öyle olur, hocam biz artık yaşlandık deniliyor. Tabii o vakte gelene kadar KUR'AN öğrenmemek büyük bir ayıptır ve büyük bir kayıptır. Ama iş, iş henüz geç değildir. Yani zararın neresinden dönülürse kârdır diye Türkçemizde güzel bir ifade var ya. Dolayısıyla ya, yanlış hatırlamıyorsam e, ilk e, bu Sultanköy'e geldiğim zamanlar bir kardeşimiz bir yetmiş yaşın üzerindeydi. Hocam KUR'AN'a başladım, KUR'AN öğrenmeye başladım diye sevincini dile getiriyordu, mutluluğunu. Ya öyle bir hatıra, hatıra olarak aklımda kalmış. Bu da güzeldir. yetmiş yaş da olsa, yaş yetmiş, iş bitmiş dememek lazım. KUR'AN'a sarılmak lazım. Ya hocam ya öğrenemeden ölürsem, önemli değil. Hani bir tane karınca yola çıkmış. Hem de topal bir karıncaymış. Demişler ki karınca nereye gidiyorsun? Ben hacca gidiyorum demiş. Kabe'ye gidiyorum. Ya nasıl gideceksin? Sen zaten üstelik bir topalsın. Sen yürüyemezsin. Ömrün de biter. Ölür gidersin yollarda. O ne demiş? Biliyorum demiş. Benim ömrüm de yetmez. Topalım da ama hiç olmazsa bu uğurda ölürüm demiş. Önemli olan bu. İşimiz yarım kalsa da o da bize kabirde melekler onu tamamlar ve ahirete de KUR'AN biliyor diye muamele görürüz. Dolayısıyla şimdi mübarek Şaban ayındayız, üç aylardayız. KUR'AN ayı olan Ramazan'ın gölgesi üzerimize düştü. Niyet ettim Allah rızası için KUR'AN öğrenmeye diye şimdiden başlamamız lazım. Yoksa ahirete çok büyük kayıplar içerisinde oluruz.